Eray. Biz neredeyiz?
Hayır. Hayır.
Ne, niye? Sen koyundan korkuyorsun o zaman. Korkuyor musun? Bence korkuyorsun. Gel o zaman koyun yanına. Eray küstü galiba. Aç kapıyı. Gel, koyun seni çağırıyor.
Gelme.
Gel gel, sen yoksa video mu çekmek istemiyorsun?
Evet.
Tamam gel, çekmeyeceğim. Gel koyunu sev, çekmeyeceğim. Eray söz söz. Gel çekmeyeceğim.
Kilitli. Bu kilitli.
Tamam, biz neredeyiz peki onu söyle. Hangi köyde? Koyunu o zaman ben de başkasına veriyorum. Koyunu gönderiyorum gitsin Eray. Kime vereyim ben koyunu? Gel sana verdim gel. Gel al koyununu koş. Koş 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 koyunu, koyunu Eray'a veriyorum, aç kapıyı. Aferin. Git koyununu bir sev bakayım. Koyun senin hadi. Kafası nerede koyunun ya? Bir tane de kafasından sev. Neden? Burada burada başka hangi hayvanlar var?
Ee, altı.
Başka? Bak koyun ne güzel yemek yiyor. Getir bir tane de koyunun ağzına yemek koy.
Bu ne yani?
Yok, onu yemez.
Yok, batım.
Sen birazcık ot kopar koyuna ver bence. Ben sana yardım edeyim mi?
Evet.
Al. Al bunları ağzına koy koyunun.
Aa.
Kafa, ağzı aşağıda ama.
Ee,
Hey, kafanı kaldır de. Kafası burada burada. Bak. Koy ağzını. Ye ye biraz daha koy ağzına. Bir tane de sev.
koydum.
Harika. Otur gene oraya. Heh, koy ağzına koyunu.
Sen, sen kafasını Kafasını kanıtın.
Kafasını tut kaldır ha. Kulağından tut çek. Ha, kaldırdı kafasını ha. Aha yedi seninkilerin de.
Evet, yiyor.
Ha, senin ot, verdiğin otları da yiyor. Koy ağzına koy. Aferin sana. <laughs> Ne yaptı öyle?
Böyle
<laughs> Bir göster bir daha. Tamam. Ha, gene kafası uzaklaştı.
gerekir.
Terliksiz mi?
Evet.
Tamam, çıkar terliklerini. Kalk. Hadi bak.
Kalkacağım.
Tamam. Gel buraya koyuncuğum gel. Gel gel gel. <laughs> Koyuncuk, Eray seni çok seviyor koyuncuk.
Kafasını kanıtın.
Sen tut kaldır. Kulağından tut kaldır.
Sen sen.
Tamam dur ben sana yardım edeyim. Bekle. Bekle bir dakika. Kaldır kafanı koyuncuk. Eray sana ot verecekmiş ha.
Yapmıyor.
Kaçmaya çalışıyor. <laughs> Al koyuncuk al. Eray sana yemek veriyor. Karnı çok acıkmış koyuncuğun.
Ay.
Böyle. Yemedi mi?